Selamun aleyküm Hikmet.
Ve aleyküm selam. Yaşar Usta gözükmüyordun uzun zamandır. Pakize abla geliyor hep.
Malum iş güç. Her zaman fırsat olmuyor. Tezgahı kapatmadan yetişeyim dedim sana. Senin meyvelerin tadı bir başka. Sen bana şuradan bir kilo muz, bir kilo mandalina, bir kilo da Trabzon hurması ver.
Sana en güzellerinden vereceğim ha. E, Yaşar Usta, sen emekli olmamış mıydın ya?
Oldum olmasına da emekli maaşı yetmiyor haliyle. Hele kız da bir okulu bitirsin, benim asıl emeklilik ondan sonra.
Tabii. Bu devirde çocuk okutmak kolay değil.
Ya.
E, Yaşar Usta, Ömer'den haber var mı? Geçenlerde lüks bir araba gördüm. İçindekini Ömer'e benzettim. Yoksa geri mi döndü? Gelip gidiyor mu size?
Ne ilgisi, ne ilgisi var canım? O hayırsızın ne işi varmış benim kapımda? Olmaz öyle şey. Yanlış görmüşsündür. Sen şunları ver bakayım bana.
Buyur abi. Paranın üstünü de vereyim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biraz dinlenseydin ya kızım. Hem okul hem iş. Gelir gelmez geçtin masanın başına, hasta olacaksın.
Ya anneciğim yarın çok önemli bir sunumum var. Ya bu sunumu iyi yaparsam dersten de geçtim demektir.
Eh, iyi madem sen öyle diyorsan. Allah zihin açıklığı versin güzel kızım. Heh, baban da geldi. Yaşar, hoş geldin. Alayım elindekileri. Aç mısın Yaşar? Biz Peri'yle bir şeyler atıştırdık ama yemek sıcak. Hemen sana da koyarım. Bir şey demedin Yaşar. Ne oldu Yaşar?
Ömer mi geldi?
Ömer gelmiş mi?
Bana doğruyu söyle. Geldi mi gelmedi mi?
Ben nereden bileyim Yaşar? Yıllar oldu oğlumu görmeyeli.
O hırsıza hala oğlum mu diyorsun sen ha? O hayırsızın ne bizim evimizde yeri var ne de hayatımızda. Anladın mı? Gelse bile onu eve almayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anne, abim mi gelmiş? Tamam ağlama benim güzel annem.
Anneciğim yedin bitirdin kendini üzüntüden. Babam öyle dedi diye mi? Abim hakkında öyle konuştu diye.
Senin abin hırsız değil. İftira attılar ona. Suçsuz yere hapse gönderdiler. Ben doğurup baktığımı bilmez miyim? Harama el sürmez benim oğlum. Yıllarımızı çaldılar. Babayı oğula düşman ettiler. Kim bilir şimdi nerede? Burnumda tütüyor Ömer'im burnumda.